Ee, yani mesela şu an nefes nefese kaldım. Merve Bella izleyelim. <laughs> Merve Yalçın Bella diyor efendim. <laughs> bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara artık bakmıyorum pozlara Çünkü alışkın cadde tozlara Şimdi selamlar kahpe dostlara Selamlar sahneden size Ya kaliteli pozlar Altında Nike Air Force'lar Herkese bu yakada poz ver Her gün al sodana poster Sokakta kaliteli pozlar Bozlar. Altında Nike Air Force'lar Bella, bella, be, be, be Merve bella bella Sanki bella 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 valla bella La costa fa bella Merve bella bella Sanki bella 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 valla bella La costa fa bella Bütün sahne buradalar Üstümde Gucci ve Prada'lar Aksiyon yaratın bu aralar Paramı bakma hepinizden deli o jimin rengine bak bu işi bize bırak sür hadi maserati gecenin keyfine bak kolumda çantam fendi şana viton gibi artık sokak podyum yürüyorum manken gibi eğlenceli gibi gecelerimiz gündüzleri siz bu aa genel kadroyu ben bir şey yaptım tanıdım bir sanki eray ezbere söyler buraya ama ile Çağrı'dan biliyorum. Juan, aynen Juan, Juan'lar var, değil mi? Juan'lar var burada. Belki Juan mıydı? Belki Juan değil miydi oğlum? Ya siz ne <laughs> Ya chat tamam da. Yani Çağrı ve Eray Merve fana Anladım. O onlar Merve fanı. Ondan dolayı herkesin yani saygı göstereceksiniz anladınız mı? Siz Ela fanı izleyin. Ne yapalım yani? Kitleler kavgar mı burada fan peşler? Cemre solmaz. Aynen Cemre solmaz. Onu Ali'lerin videodan biliyorum. İçimlerim videodan biliyorum onu. Jurox Jurox kimin fanı? Oğlum Cemre solmaz. Çok güzel kız değil mi? Yani. Güzel evet. maşallah diyelim Ali yani. Niye sen böyle maşallah. bir çıkış yaptın şu <laughs> an? Sadece... Yani sen niye böyle bir çıkış yaptın? Onu anlamam Yorum mi? Şimdi sen oradaki koltuğu beğenirsin. <laughs> Mesela dersin ki şu anlar çok başarılı çocuklar falan. Ben de yorum mu yaptım? Neyi? Oradaki koltuğu mu beğenirim? Mesela yani bakış açısı dersin ki. Ulan hayvan herif koltukla insan bir mi? Senin insanlara bakış açın İnsanlar. böyle mi oldu? Kadınları artık şöyle mısın? görmeyelim. Şöyle bir eşya bir, bir şey parçasıymış gibi insanlar artık görmeyelim Ali Bey. Şimdi ben mesela yayından çıksam da sanki ben gidiyorum. <laughs> hayır hayır tamam. Şey, <laughs> <partic> <laughs> <tem> <gülüyor>, <gülüyor> <gülüyor> sen bunu söyle bana de ki Cemre Hanım çok özür Arkadaşı Arkadaş öyle demek istemedi. Şimdi izler kendisi üzülür. Ben kendisi. Ben de, ben de zaten Kemal söyledi amına koyayım. Röhten kendisi bu arada bak. Yemin ediyorum. Berke şu anlar siker be ha onu söyleyeyim. <laughs> Akıllı ol valla bak. hasta mısın sen? Hakkı <laughs> <Abi> hasta mısın? <laughs> Lan şaka şaka. Devam. Şerin gecelerimiz Eğlenceli gibi gecelerimiz Gündüzleri siz bu şehrin gecelerimiz Merve bella bella bir şey diyeceğim. Bu kadar burada bak bunu bu tarafa eleştirmeden geçemeyeceğim efendim. Burası Twitch. Burada bir yeri eleştirmezsek insanlar laf ediyoruz sonra. <laughs> burada bir yeri beğenmememiz lazım. Lütfen. Şimdi burada bu kadar bu kadar içerik üreticisi, bu kadar başarılı TikToker'lar buluşmuşlar aynı video klibin içerisinde. Ben mesela bu video klibinden beklentim daha fazla olabilirdi. Mesela burada başarılı bir TikTok videosu mesela o geçişlerden hani buralara anlatabiliyor muyum? Siz anladınız mı benim demek istediğimi? Mesela içerisinde niye gülüyorsunuz ben onu anlamadım. Ben bir fikir verirken yok neden gülünüyor ben onu anlamadım yani. Enes Batur'a biliyorum dedik. Bak 38 milyon. <laughs> niye siz ben anlamadım yani. 4 saatte 619.000. bin ee, demiş ki izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şimdi burada dediğim gibi ben bir bireysel olarak birebir Merve Hanım'ların fanı olmadığım için ya da TikTok alemine çok hakim olmadığım için burada eray ve Çağrı'ya Çağrı laf düşüyor biraz. Ondan dolayı onların incelemesini ayrı bir İnceleyeceğim yani. Onlar ne düşünüyor? Nereden nereye? <laughs> ne oluyor <ya> yorumlara? <laughs> Baklanmış ya. <laughs> Ondan dolayı. Anladınız mı? Ee, e tabii ki yani. Benim de fanı oldu. Baba bir koltuk tipleşti o. No 14 aylık gelmiş tamam. Yine flow'undan bahsetmiştim, şey yapmıştım. O gün yine laf edilmişti ama bugün kalpler aktı, onu gördüm az önce.